Bugün sizlerle beraber hapisten kaçma oyunu oynayacağız. Evet, açılıyor reklam. Direkt reklam zaten. <laughs> Hemen reklam çıkıyor arkadaşlar. Atlayalım. Arkadaşlar başlıyor. Eskiden bu oyunu yüklemiştim ben. Çok fazla hatırlamıyorum ama yine de bakacağız. Açıl artık, açıl artık. Aha. Evet, yani burada bu eşyalarla bir şey yapmayı, yani kaçmaya deneyeceğiz. Şu olmaz, şu. Roket atar. Roket atar seçtik. Hadi bakalım, vur. Aferin. Evet. Evet. Oy. Olamaz. Dı. Yeniden dene. O zaman nereye, bu ne ya? İç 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 iç. Hemen iç. Hemen iç. Ne oldu? Aha. Ne oldu? Lan? Aha. Her şey ağır çekimle devam ediyor. Polisler. <laughs> Şunlara bakın arkadaşlar. At çöpe. Aferin sana. Şimdi öleceğim değil mi? Oo, ye bakayım onu. Hop. <laughs> Komik bir şekilde geçti arkadaşlar. Yaşasın. Ne? Ne oluyor? Ha? Ne oluyor? <laughs> Arkadaşlar ya. Reklam. Evet arkadaşlar, devam edelim. <laughs> Ne oldu? Bu ne? Matkap. Hadi kaz bakalım. Bakalım nereye gideceğim. Kaz kaz kaz. Allah, içine girdi. Aha. Ne oldu? Bir yere düştü. He. Levye. At bakayım. Hadi gir içine. Aha. Nereye düştü? Hayır hayır, kaç. Bu tarafa. Hayır be. Olmadı. O zaman şu ışınlayıcı. Heh, bakalım nereye ışınlanacağım. Hop. Hop. Yes be, kurtuldu. Aha.
Vurdu. Adam vurdu. Olamaz. Arkadaşlar gördünüz mü ya? Adam vurdu. Şu. Bu ne? Dosya mı? Ne yapacağım dosya? Aha. Tabii ki de bu. Çünkü oradan düşer. O kadar yüksekte. Hadi bakayım. Hadi. Hadi. Bir kesemedim. Aha polis. Doin kafana vurdu. Olamaz. <laughs> Yeniden dene. Hop. Yok, niye yeniden denediysem. Hop. He, şimdi anladım. Arkadaşlar bunu şimdi anladım. Aa, bizim oynadığımız arkadaşlar bu. Scary Hero atlayalım. Evet arkadaşlar, yeniden dene deyince bak. Hop. Dokunmak mı? Yok, anlamamışım. Neyse. Başlatmak için geri dön diyelim. O zaman bu kaldı. Zaten hepsini kullandık. Bu ne? Oha, ne oluyor lan? Ne oldu? Aha. Ne oluyor? Bir şey konuşuyor. Bir şey konuşuyor.
Alongside my partner, the armored man, suddenly spotted a bag on the side of the road. Got out and eventually
Ana bir şey konuşuyor.
didn't know there was someone hiding in there. Objection! So, the defendant crawled into that bag in order to break into the bank. Is that correct?
Hı. Arkadaşlar ne konuşuyorlar ya? Evet arkadaşlar bir şey konuşuyorlar. Aha. Kürek. Kürek. Dönüş. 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 Sabun. Ay yok, şunlar. Bu. Lan ne oluyor? Arkadaş ben bunu anlamadım. Aha. Evet. Bu. Lan ne yapacağım şimdi ben? Neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim. Anlamadım oyunu ya. Neyse, görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.